Zaten yazışmalarımızı gerçekleşmiştik. Sağ olsun muhtar, e, Kaymakam Beyimiz de muhtarlara iletmiş. Muhtarlar da bize kırsal bölgedeki görme engelli arkadaşlarımızı bize yönlendirmeye çalıştılar. Bizlerin amacı burada sosyal, kültürel ve rehabilitasyon amaçlı birçok faaliyet yaparak dernek bünyesindeki arkadaşları rehabilite etmektir. Belediye başkanım, şüphesiz yaptığınız çalışmalar yapacağınız çalışmaların teminatıdır. Lakin yaptığınız kaldırımlarda görme engelli veya diğer engel gruplarını düşünerek izli yol, sarı çizgi dediğimiz yollar yaparak veya kırmızı ışıklarda sesli sinyalizasyon yaparak e, erişebilir bir Bünyan görmek istiyoruz. Konuşacak çok şey var ama ben fazla laf uzatmak istemiyorum. E, Bünyan Belediye Başkanımıza yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Kendisine plaket vermek için sahneye davet ediyorum.
Murat Bey.
Başkanım, her şey için çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Acizane bizim bir plaket e, verirseniz sevinirim. Tabii tabii siz çağırırsınız onu. Kaymakam Beyimiz. Buyurun lütfen. Tamam oldu. Kaymakam Bey, çok, her şey için çok teşekkür ederiz.
Başkanım, biz teşekkür ederiz. Görme engelliler adına.
Ee, sizden de bir konuşma rica edeceğim. Kaymakam Bey, Belediye Başkanı.
Başkanım konuşsun. Tamam.
Evet. Kıymetli Altı Nokta Körler Derneği Başkanımız, yönetimi ve üyeleri, hepiniz bu güzel şirin ilçemiz Bünyan'a hoş geldiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, biliyorsunuz Kocasinan Belediyesi'nin düzenlediği bir etkinlikle beraberdik. Orada söz vermiştik. Bugün de sizi misafir etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ben her birinize sağlıklı, hayırlı, güzel ömürler diliyorum. Ee, burada Ankara'dan ve İstanbul'dan gelen misafirlerimiz de var. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyor. Kaymakam Bey'e de bize vermiş olduğu bu güzel destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Her fırsatta Başkanımız Murat Bey aracılığıyla sizi Bünyan'da ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Sağ olun, var olun. Hayırlı günler.